Evet sevgili izleyenler, Erzurum için Konuşma Vakti programına hoş geldiniz. Ben Güven Işın. Bugün yine dop dolu bir programda karşınızda olacağım. İlk konumuz Erzurum Atatürk Üniversitesi ile ilgili. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde 20 yıl önce, 15 yıl önce işe giren yaklaşık 50 personel bugün çok ciddi bir mağduriyet yaşıyorlar. 20 yıl önce işe girmiş vatandaş ve işe girdikten sonra da üniversitenin çeşitli birimlerinde ve bünyelerinde çalışmış bu insanlar. Daha sonra özlük haklarını istemeye başlamışlar. Sendikadan doğan özlük hakları, öyle söyleyelim. Sendikalı olmuşlar bunlar ve bunların özlük hakları var. Yönetimden bunu talep etmişler ve rektör Profesör Doktor Ömer Çomaklı bu 50 kişiye şöyle bir telkinde bulunmuş oradaki görevliler. Demişler ki gidin bizi mahkemeye verin Atatürk Üniversitesi'ni ve biz mahkeme sonucunda mahkemeyi kazanın, biz size bütün özlük haklarınızı verelim diye ve bu 50 kişi de gitmiş Atatürk Üniversitesi'ni mahkemeye vermiş ve mahkemeyi kazanmışlar. Hem Yargıtay noktasında kazanmışlar hem Erzurum mahkemeleri noktasında kazanmışlar ve bu sefer bütün hayalleri yıkılmış bu 50 kişinin. Neden? Çünkü Erzurum Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ömer Çomaklı bu sefer vay siz bizi mahkemeye verdiniz deyip bu 50 kişinin işine son vermiş. Daha sonra yapılan görüşmelerde de bu üniversitenin çeşitli birimlerinde görev yapan bu 50 kişi Erzurum Atatürk Üniversitesi'ne ait lojmanlara kapıcı olarak görevlendirilmiş. Rektör Bey'in bu tutumunu anlayabiliyor musunuz? Ya da bu davranışını çözebiliyor musunuz? Ben anlamıyorum, ben çözmüyorum. İşçiler zaten burada sevgili izleyenler. Bunlar Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde çalışan insanlar. Yaklaşık 50 kişi bunlar ve Erzurum Atatürk Üniversitesi Rektörü bu 50 kişiyi, üniversitenin çeşitli birimlerinde çalışan bu 50 kişiyi almış. Madem öyle siz bizi mahkemeye verdiniz, o zaman gidin Atatürk Üniversitesi'ne ait lojmanlarda kapıcılık görevini yürütün demiş bu insanlara. Hani Erzurum Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ömer Çomaklı'nın bir güzel sözü var. Kamuoyu bunu biliyor. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın Erzurum'daki temsilcisiyim diye. Peki bu 50 kişi Sayın Cumhurbaşkanı'na zarar vermiyor mu? Ya da bu 50 kişi AK Parti'ye zarar vermiyor mu? Yani bunda bir vicdan aranabilir mi? Ya da bir merhamet aranabilir mi bu insanları mağdur etmekte? Bu insanlar şimdi seslerini duyurmanın peşindeler. Büyük mağduriyet yaşıyorlar. Bunların çolukları, çocukları var. Bunların aileleri var. Biz Sayın Profesör Doktor Ömer Çomaklı'ya buradan seslenelim. Bu 50 kişinin günahı nedir Sayın Hocam?
Bu 50 kişiyi niye mağdur ediyorsunuz siz? Yani Erzurum'da zaten işsizlik var, zaten Erzurum'da fakirlik var, zaten Erzurum'da yatırım yok, zaten Erzurum sahipsiz bir memleket. Buradaki insanlar da mı bu kadar sahipsizler? Buradaki insanlar da bu kadar itile kakıla hayatlarını devam ettirmeye mahkum edilmişler. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum ve bu 50 kişinin mağduriyetini burada dile getiriyorum ve umuyorum ki en kısa zamanda buna bir cevap gelir Atatürk Üniversitesi'nde. Biliyorsunuz Atatürk Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Ömer Çomaklı'nın oğlu Erzincan Üniversitesi'ne gidip orada yüksek lisansını ve lisansını tamamlayıp ki Atatürk Üniversitesi adına gidiyor. Daha sonra gelip Teknik Üniversitedeki bir kadroya müracaat edip orada hoca olabiliyor ve bunun bile bir açıklaması olmadı. Düşünün artık siz, sizin çocuklarınız eğitimlerini tamamladıktan sonra, sizin çocuklarınız eğitimlerini noktaladıktan sonra iş bulabilmek için kapı kapı dolaşıyorlar. KPSS'den atanabilmek için büyük mücadele içine giriyorlar. Eğitimleri yine devam ediyor. Dershanesi bir taraftan, okula ödenen paralar bir taraftan, hocalara ödenen paralar bir taraftan KPSS'yi kazansa bile ataması yapılmıyor. Ama Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ömer Çomaklı'nın oğlu hiç KPSS'ye falan girmeden, hiçbir yeterliliğe tabi tutulmadan gidip yüksek lisansını ve lisansını tamamlayıp gelip Teknik Üniversitede hemen işbaşı yapabiliyor. Diğer taraftan bu kadar insan mağdur ediliyor. Bu insanların suçu günahı nedir? Ben hakikaten bunu merak ediyorum ve Sayın Hocamıza bunu sormak istiyorum. Bu insanların, Sayın Hocam, suçu günahı nedir? Evet, şimdi size bir soru sormak istiyorum. Erzurum'da Muhalefet Partisi İl Başkanı olsanız ve size sorsalar Erzurum'un problemleri nedir? Bunları kamuoyuyla paylaşır mısınız? Siz nasıl bir cevap verirsiniz? Önce bir düşünün. Erzurum'un sorunları nedir? Erzurum'un sorunu işsizliktir. Öyle değil mi? Erzurum'un sorunu yatırımın olmayışıdır. Öyle değil mi? Erzurum'un sorunu fakirliktir. Çünkü pandemi döneminde 260 bin insan devletten alan yardımla geçinmiş bu şehirde. Erzurum'un problemleri bunlar. Erzurum'un anlatabileceğimiz ki yıllardır anlatıyoruz biz. Kanayan yarası bunlar. Doğalgazı bir tarafta, elektrik ücretleri bir tarafta. Bakın mesela Aras Elektrik AŞ Hiç insanların gözünün yaşına bakmadan elektriklerini kesebiliyor. Bununla ilgili de bir haberimiz var. Önümüzdeki haftalarda bunu sizinle paylaşacağım. Doğalgazda yine her ay 300-500 milyon TL biz doğalgaz ücreti ödüyoruz ve ödemediğimiz ay gelip doğalgazımızı kesebiliyorlar. Erzurum'un sorunları bunlar iken, ki eminim siz de bana katılıyorsunuz ve hak veriyorsunuz. Erzurum'un sorunları bunlar iken Erzurum İYİ Parti İl Başkanı Melih Kırkpınar bir konuşma yapıyor ve konuşmasının tamamını dinledim. Söyledikleri şeylerin altını çizerek not aldım ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Ben dinlerken şok oldum. Eminim siz de dinlerken şok olacaksınız. Bakın, Erzurum İYİ Parti İl Başkanı Melih Kırkpınar'a göre Erzurum'un en önemli sorunu neymiş?
Tespitlerimden birini konuşuyorum. Mesela burada bir uçak meselesi var. Günde 15 ile 20 uçağın inip kalktığı havalimanının körük kapalı garaj kent merkezi ile bağlantısını sağlayacak hafif raylı sistem sorunları giderilmeli. Evet. Peki giderildi mi bugüne kadar?
Dinledik. Erzurum'un en önemli sorunu havalimanında körük olmayışıymış sevgili izleyenler. Düşünün. Doğalgaz canımızı yakıyor bir taraftan, elektrik yakıyor canımızı bir taraftan, işsizlik yakıyor bir taraftan, pandemi yakıyor bir taraftan. Ama Erzurum'un en önemli, en önemli sorunu Melih Kırkpınar'a göre Erzurum Havalimanı'nda körük olmayışıymış. Dedim ya, ben izlerken hayret ettim, hayretle izledim. Eminim siz de şimdi hayretle izliyorsunuz. Sayın İl Başkanı, Erzurum'un en önemli sorunu bu değil. Eğer bilmiyorsanız bunu sokağa çıkın, insanlarla konuşun, esnafla konuşun, sokakta gezen insanlarla konuşun. Onlar size Erzurum'un en önemli problemlerini aktarırlar eminim. Ve yine devam edelim Melih Kırkpınar'ın açıklamalarına ve kendisi konuşmasını şöyle diyor. Diyor ki bazı AK Partili eski belediye başkanları, bazı AK Partili eski milletvekili adayları, hatta eski milletvekilleri beni arıyorlar ve diyorlar ki biz miadımızı tamamladık. Bizim artık bu ülke için verebilecek hiçbir şeyimiz yok Sayın Melih Kırkpınar. Erzurum'un ve bu ülkenin kurtuluşu sizdedir. Erzurum'un kurtuluşu sizdedir. Biz sizin yanınızdayız. Artık her anlamda size destek veriyoruz. Şimdi önce bir izleyelim, sonra yorum yapalım.
Bunu tüm samimiyetimle konuşuyorum. Gerçekten beni özellikle son aylarda AK Parti'de üst düzeyde siyaset yapmış, milletvekilliği yapmış, belediye başkanlığı yapmış, aday olmuş ve aday aday olmuş. Birçok üst düzey AK Partili arıyorlar. Başkan, artık bizim miadımız doldu. Biz artık dağılıyoruz, biz bitiyoruz. Biz bundan sonra oyumuz da sizinle, gönlümüz de sizinle, desteğimiz de sizinle.
İl Başkanı Melih Kırkpınar'a aslında sorsam bu AK Partililer kimler, eminim cevap veremeyecek ama ben Erzurum AK Parti İl Başkanı Sayın Mehmet Emin Öz'e söyleyeyim bari. Bu eski AK Partililer kimler? Melih Kırkpınar'ı arayıp da kurtarıcı olarak partilileriniz kimler? Bunlardan haberdar mısınız Sayın Mehmet Emin Öz? Tabii Melih Kırkpınar'ın dediğine inandınız mı? Ben inanmadım. Evet, programımıza güzel bir haberle devam edelim. Erzurum Atatürk Üniversitesi hocalarından kardiyolog Profesör Doktor Serdar Sevimli, biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi'nden Erzurum'da Büyükşehir Belediye Başkan adayı yapıldı ve daha sonra geri çekildi ittifaktan dolayı. Serdar Hoca'nın geçen sosyal medyada bir paylaşımını gördüm. Bağlama çalıyordu ve çok hoşuma gitti. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Serdar Hoca'nın bağlamasını daha sonra yine programımız devam edecek. Evet, Serdar Hocam. Uzun ömürler diliyoruz ve siyasette kendisine başarılar temenni ediyoruz. Çünkü Serdar Sevimli gibi insanların bu ülkeye ihtiyacı var. Kendisine de ileriki dönemlerde, ileriki hayatında başarılar diliyorum. Evet, bugün yine Erzurum kar yağışının altında idi. Hem Şubat sonu hem Şubat başlangıcında çok ciddi kar yağdı Erzurum'a. Tabii bunu niye sizinle paylaşıyorum? Bu kar yağdıktan sonra büyük bir mağduriyet yaşamadık. Bütün yollar açıldı. Bütün ana yollar ulaşıma açıktı. Ara yolları alt belediyeler zaten tamamladılar. Ve bunun en büyük mimarlarından birini bugün sizinle paylaşmak istiyorum. Erzurum Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanı Tuncay Atasever. Bu Tuncay Bey'in özverisini ben birebir görmüş insanım. Birebir şahit olmuş bir gazeteciyim. Kendisi gece gündüz demeden özellikle kar yağışının olduğu dönemlerde Erzurum'un yollarını açabilmek için büyük mücadele vermiştir. O anlamda da ben Tuncay Bey'e de şahsım adına teşekkür ediyorum. Bütün Erzurumlar adına böyle yöneticilere ve idarecilere de bizim ihtiyacımız var. Umarım bu büyük performansları yazında devam edecektir. Yine başarılı bir isimden bahsetmek istiyorum. Erzurum Şoförler ve Otomobilciler Federasyon Başkanı, Erzurum Başkanı Yücel Karakaya. Yücel Bey'in gece gündüz demeden çalıştığını kamuoyu zaten biliyor ve hem gece gündüz demeden çalışıyor hem de üyesine, odaya kayıtlı üyelere ciddi anlamda faydaları ve destekleri oluyor. Mesela pandemi döneminde yatan, pandemi döneminde iş yapamayan Servis şoförlerinin kendilerine ve ailelerine, taksicilerin kendisine ve ailelerine, mağdur olan şoförlerin ve ailelerine belediyelerden çok ciddi anlamda pandemi desteği aldı. Bu kendisinin bir başarısıdır. Onu da size söyleyeyim. Yücel Karakaya'nın hem özel halk otobüsü şoförlerinin, hem minibüs şoförlerinin şehir içi ulaşımını sağlayan, hem taksilerin, taksi kullanan şoförlerin çok büyük bir desteği var kendisine. Kendisini de çok seviyorlar. Bu anlamda bu bir başarıdır ve bu başarıyı da ben sizinle paylaşmak istiyorum. Tüm şoför kardeşlerimiz adına da Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz. Yolu açık olsun. Evet, geçtiğimiz hafta sağlıkçılarımızın Erzurum Şehir Hastanesi önünde bir protestosu, bir eylemi vardı ve bunu da Sağlık Sen Erzurum Şube Başkanı Abdullah Duman Başkanlığı'nda yaptılar sağlıkçılarımız. Sağlıkçılarımız virüsle mücadele ediyorlar. Sağlıkçılarımız zor şartlar altında yaşıyorlar ve hükümetten talepleri var, Sağlık Müdür Bakanlığı'ndan talepleri var. Bununla ilgili bir basın açıklaması yaptılar. Dilerseniz şimdi o görüntüleri ekranlarınıza verelim.
Erol Tepe, Osman Beştaş, İmdat Aktepe ve Süleyman Gökdemir Erzurum'da Covid-19 nedeniyle hayatlarını kaybettiler. Sözlerime başlamadan önce Covid'den dolayı hayatlarını kaybeden sağlık çalışanlarımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve sağlık camiamıza başsağlığı, hastalığa yakalanıp tedavisi devam eden arkadaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Özellikle son bir yıl içinde sağlık çalışanlarının inanılmaz bir durumla, büyük bir riskle karşı karşıya olduğu açıktır. Covid'den dolayı hayatımızda her şeyin değiştiği ama tek bir şeyin değişmediği, dünü de bugünü de aynı olan ve yarın da aynı olacak olan sağlık çalışanlarımızın verdiği emek, aldığı risk, hastaları için ortaya koyduğu olağanüstü mücadeledir. Sağlık çalışanları için bir şey değişmemiştir. Bugün ne kadar ağır iş yükü altında eziliyor isek, dün de durum aynıydı. Bugün ne kadar bulaşıcı hastalık riski taşıyor isek, aslında dün de aynıydı. Dün ve bugün değişmeyen tek şey, sağlık çalışanlarının emeklerinin karşılığını alamaması, uğradığı hak kayıpları, sağlık bürokrasisinin bu sorunlara kör ve duyarsız kalmasıdır.
Kıymetli sağlık çalışanlarımız, meydanlara her çıktığımızda sağlık çalışanları için adım atılmasını beklediğimiz adımların bir lütuf olmadığını, tam tersi bunun bir hak teslimi olacağını ifade ettik. Yıllardır süregelen bir mağduriyet yaşıyoruz. Almamız gereken karşılık, ödenmesi gereken ek ödeme, ister yönetmelik kaynaklı olsun, ister başka bir gerekçe söyleyin, bugüne kadar ödenmemiştir. Sağlık çalışanlarının sesi olarak bizler de her platformda bu haksızlığı dile getiriyoruz. Diyoruz ki, ey sağlığı yönetenler, ey bakanlığımızın yöneticileri, bu hak kaybını engellemek için ne yapıyorsunuz? Döner sermaye denilen bu çürümüş sistem ile ekmeğimizi daha ne kadar sömüreceksiniz? Sizin adaletten anladığınız bu mu? Her ay 75 kuruş ek ödeme ödenmesine sebep olan bu köhne sisteme dur diyecek bir kişi yok mu? Bu haksızlığa, bu hukuksuzluğa, bu hak gaspına dur diyecek vicdan ehli bir bakanlık yetkilisi yok mu?
Sorarsanız Erzurum alt belediyeleri nasıl çalışıyor diye, özellikle hepsini başarılı buluyorum ama özellikle Yakutiye Belediye Başkanı Doktor Mahmut Uçar'ı çok daha başarılı buluyorum. Hakikaten dedim ya, yazın 40 yıldır, 50 yıldır girilmemiş sokaklara girdi Yakutiye Belediyesi. Asfalt yaptı oraları, kaldırımları düzenledi ve başkanın bu performansı artarak devam ediyor. Hem merkezde hem ilçelerde hem köylerde ciddi çalışmaları var Yakutiye Belediye Başkanımızın. Bununla ilgili de bir klip hazırlamış. Bir de vatandaşlar iç içe, yani birçok ziyarette bulunuyor Yakutiye Belediye Başkanı. Vatandaşın da içinde kendisi. O yüzden ben bu klibi sizinle paylaşmak istiyorum. Sayın Başkan'a da başarılar diliyorum çalışmalarında.
Bulutlara aldırma, yıldızlar yerindedir. Ne kışlardan geçtik biz, baharlar bizimledir. Engellere aldırma, gönüllerimiz tertemiz, güneşler bizimledir, aşk doluyuz hepimiz. Gecemiz gündüzümüz, tükenmez gayretimiz. Senin için ey vatan, gönüldendir işimiz. Senle çarpar yürekler, sevdadır hizmetimiz. Ferhat Çağdal deliriz, aşk bizim işimiz. Bu aşk vatan için, çocuklarımız İçin. Cennet olsun yurdumuz, bu aşk Türkiye'm için. Haydi sen de katıl, haydi bir daha beraber. Cennet olsun bir tanem, canımın içi Türkiye'm. Bu aşk vatan için, çocuklarımız için. Cennet olsun yurdumuz, bu aşk Türkiye'm için. Haydi sen de katıl, haydi bir daha beraber. Cennet olsun bir tanem, canımın içi Türkiye'm. Haydi sen de katıl, haydi bir daha beraber. Cennet olsun bir tanem, canımın içi Türkiye'm. Haydi sen de katıl, haydi bir daha beraber. Cennet olsun bir tanem, canımın içi Türkiye'm. Cennet olsun bir tanem, canımın içi Türkiye'm.
Evet, pandemi döneminde biliyorsunuz gece 21'den sonra sokağa çıkma yasağı vardı. Halen sürüyor bu yasak, devam ediyor özellikle Erzurum'da. Pandemi ile ilgili, korona ile ilgili haberlerim var ama bir haberi önce size paylaşmak istiyorum. Daha sonra kötü noktasına değineceğim Covid'de. Gece 21'den sonra sokağa çıkma yasağı olduğu için özellikle dışarıda polisler birçok noktada nöbet tutuyorlar. Kimlik kontrolünde bulunuyorlar ve Erzurum Buhara Hastanesi de bu nöbet tutan polisleri, emniyet teşkilatını unutmamış, kendilerine gidiyorlar, tek tek ziyaret ediyorlar ve sıcak çay çorba ikramında bulunuyorlar. Bu da yine güzel bir haberdi. Bunu da bugün yine sizinle paylaşmak istiyorum. Konu
Perihan ile Hayatın İçinden programında yeniden sizlerle birlikteyiz. Perihan ile Hayatın İçinden programı bugün bir hayatın içinde, hayata dokunan, yüreğimize dokunan bir programla, bir duyarlı hizmetle sizlerle birlikteyiz. Bu hizmetin sahibi, bu duyarlı hizmetin sahibi Buhara Özel Hastanesi. Ne yaptı son günlerde bu pandemi döneminde sevgili izleyiciler? Adeta yüreklerimize dokunuyor. Şu Erzurum'un soğuk kış gecelerinde bizler evlerimizde sıcak çaylarımızı yudumlarken, koltuklarımızda uzanmış televizyonlarımızı izlerken Buhara Hastanesi dışarıda görev yapan, nöbet tutan, bizlerin güvenliğini sağlayan güvenlik görevlilerimize, emniyet güçlerimize, gece nöbeti tutan çalışanlarımıza, onlara sıcacık bir çay hizmeti sunuyor. Hemen yanımda hastanenin sorumlusu yetkili arkadaşlarımızdan Muammer Bey'e dönmek istiyorum. Evet Muammer Bey, siz öncelikle tanıyabilir miyiz lütfen?
İlk önce hoş geldiniz.
Şehrimize adına vermiş olduğumuz bu kampanyada sizleri de yanımızda görmekten gurur verici. Ben hastane satın alma müdürüyüm Muammer Erdoğan.
Bu hizmet fikri nasıl oluştu?
Bu hizmet fikri Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Serdar Kömeç ve direktörlerimiz Emre Bey ve Gökçe Hanım bilgisinde istişareleriyle beraber bu kampanyaya başladık.
Muammer Bey?
Yaklaşık bu kampanya 1-1,5 ay içerisinde devam ediyor. Kampanyamız pandemi süreci inşallah en kısa sürede biter. Ama pandemi süreci bitene kadar biz bu kampanyaya varız.
Hastaneden çayları yaptırıyorsunuz. Bunun için personel mi görevlendirdiniz bu süreçte?
Bunun için personel görevlendirmişiz. 3 tane arkadaşımızı, gece nöbetinde olan arkadaşlarımız, kendi araçlarımızla istikametleri belli arkadaşlarımızın bu soğuk havada şehrimizin en azından insanlarımızın bir nebze de olsa duygularını dile getiriyoruz. Geri dönüşler çok memnun arkadaşlarımız. Çünkü neden? Biz bir noktada Erzurum'da halkın sesi olmaya çalışıyoruz. Halkın bizim polisimize, askerimize, güvenlik görevlimize, kamu çalışanımıza nasıl bir duygu beslediğini biz biliyoruz. Biz de halkımızın bir noktada ses olmaya çalışıyoruz. İnşallah ne kadar olabilirsekse bizim için ne mutlu.
Diğer sivil toplum kuruluşlarına, yerel yönetimlerine de böyle bir hizmeti öneriyor musunuz? Onlar da destek olsunlar mı?
Kesinlikle onlar bizim için görev yapıyorsa herkes ama herkes elinden ne gelirse hissettirdiği zaman sonuçta bir kişiyle bu iş olmuyor. Toplum bir noktada objektif olduğu zaman, baktığı zaman empati yaptık. Biz dışarıda olsak ne isteriz? Bir bardak çay, bir şey değil. İnanın ama insanlar o kadar mutlu oluyor ki, o kadar hem şehrimize hem hastanemize hem de şehir halkının onların yanında olduğunu hissettirdiğimiz zaman ondan daha mutlu bir duygu olamıyor.
Belki çay bahane, kaynaşma, dayanışma çok önemli bu noktada, değil mi? Bu zor günlerde, bu süreçte birbirimizin yanında olmamız, gönlüne, yüreğine dokunmamız sanırım en önemlisi de bu.
En önemli zaten şey birlikten kuvvet doğuyor. Biz iyi günde de kötü günde de polisimizle, askerimizle, görevlimizle, kamu mensubu arkadaşlarımızla iç içe olmuşuz. Hastane olarak, kurum olarak Allah'ın izniyle bundan sonra da her türlü yanlarında olacağız. En azından biz şehir ilk önce hastane ve ondan sonra şehir halkının hislerini karşı taraftaki güvenlik arkadaşlarımıza, şu anda bu soğukta görev yapan kamu personeli çalışan arkadaşlarımıza hissettirdikse ne mutlu bize.
Covid'den açılmışken Erzurum biliyorsunuz sarıydı. Yani önce %37, yani 100 binde 37 olarak açıklandı vakamız. Sonra bu arttı, 50'ye çıktı ve daha sonra da son geçen hafta açıklanan rakamlarda da 100 binde 52 oranında oldu. Covid vakası ve artarak devam ediyor Erzurum'da. Sarıdan şimdi turuncuya geçtik. Ama bir şey dikkatimi çekti. Geçen hafta sonu yine Palandöken'deydim. Palandöken Kayak Merkezi'ne gittim. Ve kayak merkezinde o kadar insan vardı ki hınca hınç hem de. Ne maske var, ne mesafe var. Yani koronada biz Covid vakasında kırmızıya bu çok rahat ulaşabiliriz, inanın bana. Çünkü hiçbir önlem, hiçbir koruma yoktu. Şimdi siz de izliyorsunuz zaten görüntülerimizi. Ne maske var, ne mesafe var ve çoluk çocuk hep beraber kızak kayan Erzurumlular, kayak yapan insanlar Palandöken'de bir curcuna oluşturdu. Hafta sonunda yine kafeler de tıklım tıklım doluydu. Özellikle Terminal Caddesi'ndeki kafeler, özellikle AVM'lerdeki kafeler yine tıklım tıklımdı. Ama ben şurada şu uyarıda bulunmak istiyorum. Eğer yine kapanmak istemiyorsak, eğer dükkanlarımızı yeniden kapatmak istemiyorsak, kahveler, kafeler, lokantalar, restoranlar, lütfen kurallara sizin uymanız lazım. Müşteriyi sizin uyarmanız lazım. Aralarına mesafe koyabilmek için masalarınızın arasına mesafe koymak sizin elinizde. Müşterinin orada hijyenik bir ortamda yemek yiyip çıkması sizin elinizde. Yani müşteriyi kendi başına bırakırsanız olmaz bu. Çünkü yine bunun cezasını siz çekersiniz. Kırmızı noktaya geldik mi yine kapanacak Erzurum. Bu uyarıyı da buradan yapmak istiyorum. Palandöken Kayak Merkezi'nde de yetkililer mutlaka tedbir, önlem almalı. Özellikle jandarma dolaşıyor ama o kadar insana söz geçirebilecek bir ortam değil. En azından Sayın Vali ve Sayın yetkililer bu konuya bir el atmalı. Kayağa giden insanların günahını şehirde yaşayanlar çekmemeli. Kafeye giden insanların günahını bu şehirde yaşayanlar çekmemeli. Mutlaka önlemler alınmalı. Yoksa turuncudan da kırmızıya çıkmamız an meselesi. Evet, son olarak yine Covid'le devam ediyorum. Son haberim de şu. Erzurum Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi. Biliyorsunuz bölge hastanesi, yani Sağlık Bakanlığı'na bağlı şehir hastanesi, Covid hastanesi. Orada muayeneler falan yapılmıyor. O yüzden de hem bölgenin hem yükünü Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin hastanesi çekiyor ve orada öyle bir sistem kurulmuş ki her şey tıkır tıkır işliyor. Bu anlamda da hakikaten sevindirici şeyler bunlar. Çünkü hepimizin hastaneyle, sağlıkla mutlaka işi var. Annemiz, babamız, kardeşimiz, yakınımız hasta olduğu zaman ilk gittiğimiz yerler oralar ve bu anlamda da ben Başhekim Profesör Doktor Fuat Gündoğdu Hoca'ya, daha sonra yardımcılığını yapan bizzat tanıştığım Doçent Doktor Mine Çelik hanımefendiye, daha sonra yine Profesör Doktor Orhan Ateş Hoca'ya ve Profesör Doktor Akın Erdal, Profesör Doktor Hakan Uslu Hoca'ya ben teşekkür ediyorum. Hakikaten büyük özveri gösteriyorlar, büyük emek gösteriyorlar. İşin tıkırında gidebilmesi için, işin rayında gidebilmesi için özveri gösteriyorlar. Hem Başhekim Fuat Gündoğdu hocamız hem diğer hocalarımız emek veriyorlar. Bu anlamda da bu yönetimi de ben tebrik ediyorum. Bu yükün altında kalmadıkları için. Dedim ya, bölgenin ve şehrin yükünü onlar çekiyorlar. Evet, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel bir hafta diliyorum. Esen kalın.